Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem, içinizdeki fitne fesatlıktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer ki herkes için kötülük düşünüyorsanız, bunlardan arınmak ve temizlenmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar alacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.